Emir'in yumurtaları hazır. İçine biraz ekmek doğrayacağız. Şunlar da bitmiş yumurta. Emir Efe'ye şaka yapalım. Emir, Emir gel bunlardan abiye şaka yapalım. Gel yürü. Yürü abinin yanına yürü. Yürü gel yürü. Yürü bakalım. Nerede abi? Abi nerede? Abi burada mı? Burada yok. Yürü bakalım. Abi nerede? Heh. Abisi. Aa, Efe tostunu daha yemedin mi? Bak o kadar dilim dilim de yaptı. Tostunu niye yemedin hala?
Soğusun.
Çabuk önce biraz sütünü iç bakalım.
Soğumasını bekliyorum.
Sütün soğuk değil, sütün ılık.
Hayır hayır tamam.
Tamam önce biraz sütünü iç. Sana süper bir sürprizim var.
Ha.
Dikkat et. Evet. İç iç iç. Ta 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 tam. Sana 2 tane yumurta getirdim. 2 yumurta yiyeceğim. Allah dikkat et.
Anne ne yumurtası ya?
2 tane yumurta yiyeceğim.
Göstersene.
Bak işte burada.
Bu ne çiğ yumurta bu?
Hayır değil, ne çiğsi? Çiğ falan değil annem. 2 tane yiyeceksin. Çiğ değil anne.
Şimdi yumurta yemek istemiyorum şu an.
Efe ama bu yumurtaları bitirmen lazım. Gel buraya. Efe. Efe. Efe buraya gel anneciğim. Efe yumurtasız olur mu hiç kahvaltı? Efe.
Ne?
Anneciğim hadi gel yumurtalarını ye.
Hayır.
Yürü bakalım, seni bekliyorum içeride, yürü. Hadi gel Emir, yürü anneciğim. Gel bakalım Efe. Efe, o zaman ben de şunları çadıra koyayım. Belki Emir yer. Şurada dursun, onları sakladım. Ben gidiyorum içeri. Belki Emir yer bu yumurtaları.
Yumurtayı sonradan yiyeceğiz demişti. Nereden çıktı bu? Dur gidip şu yumurtalara bakayım. Bu yumurtalar kırık. Kırık yumurta vermiş yani. Ben de onu kandırayım. Şu yumurtaları bir yerlere saklayayım. Kabuklarıyla hepsini yiyeceğim diyeceğim anneme.
Şunu yedirelim.
Lüp diye ağzıma attı.
Ne annem?
Kabuğuyla lüp diye ağzıma attı.
Neyi?
Yumurtaları.
Efe nasıl lüp diye ağzına attın? Ciddi misin? Çekil bakayım. <gasps> Efe o anneciğim ne yaptın? Aa! Efe. Efe ama onun içinde yumurta yoktu ki. O seni kandırdım ben sadece. Ne yaptın anneciğim? Dişin acıyor mu? Ağzın acıyor mu?
Ya.
Ama Efe o sadece kabuktu. Efe.
En başından beri biliyordum.
Nasıl yani?
Biliyordum çünkü ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın? Efe ne yaptın? Nereye gidiyorsun anne?
Aa,
Aa, sen de beni mi kandırdın Efe? Ay Efe çok korktum dedim gidip kabuklarımı yedi bu çocuk. Dişleri nasıl acımadı bunun? Efe beni çok korkuttun. Bir daha sana şaka yapmayayım en iyisi.
Evet, bana da şaka yapma.
Tamam, ikinize de bir daha şaka yapmayacağım. Söz veriyorum, şunları götüreyim ben. <laughs> Nasıl beni kandırdılar ya.